Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim sevmediğim oyunlara bakacağız. Yani benim sevmediğim oyunlara zaten biliyorsunuz, benim sevmediğim oyunlar şimdiden belli.
Bizim evde çocuklar.
Yani siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum kendim.
Kendini
Söyleyeceğim bugün size. Oynamayacağım ama belki oynama videosu gelebilir. Uzun zamandır çekmiyorum.
senden sonra da beni rahat bırak.
Çekerim belki. Şimdi ilk sevmediğim oyun Adopt Me. Hiç sevmiyorum. Eskiden bağımlısıydım. Ama şimdi büyüyünce hiç sevmemeye başladım. Sizde de böyle mi yazın yoruma. Bakalım sizde öyle mi? Ben Adopt Me'yi hiç haz etmiyorum. Böyle RP oyunlarından nefret ediyorum yani. Troll yesim geliyor her zaman, script açasım geliyor. Exlopin hacker olmak aklıma geliyor. Yani ondan hiç sevmiyorum böyle oyunları. Ondan sonra yani hiç kimsenin sevmediği, yani bunu da kim sever ki diyebilirsiniz. CNB Hangout.
Son nokta.
Bunu hiç kimse sevmez bence yani. Kim bu sevecek bunu? Evet.
Söylesene.
Yeni baksana. Bu ne?
Baston mu?
Bu ne? Susi Vibe ne ya?
Fezleke 40 tane var mesela.
O troll olabilir, bilmiyorum. İsterseniz Kill Slender'de oyunu yapabilirim. Bak yapmak da istedi ha canım. Gidip biraz sonra yapabilirim. Neyse o konuyu şimdi şey yapalım. Şimdi Dahut hiç sevmiyorum. Saçma. Oyunda amaç yok yani.
Satın aldığınız
Oyunda amaç var, para kazanmak. Parayı şey yap, bitirdin. Bitti para.
aşağıya kim yok çıkacak.
Geldi yani. Harcadım bayağı paranı. Bitti para yani, bu kadar.
Sen de çıkacak.
Neyse. Bunu da hiç sevmiyorum. Ondan sonra
Görmüyor musun? Orası da burası da.
bunu da hiç sevmiyorum. <laughs> Katalog avatar burada çok sevgili sevgili olanlar var. Hiç sevmiyorum yani.
Arkası görünüyor.
Yarın veya bugün video gelecek arkadaşlar. Şey videosu, oynanma videosu. Hangi oyunu oynayayım yorumlara yazın. Hadi ben kaçıyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi bay bay.